Aa! Yapamıyorum, sana yapamıyorum. Tefo! Çıkar tabancanı. Çıkar tabancanı! Daya kafasını. Bas tetiğe. Abi. Tefo! Kimin tarafındasın sen? Göster bana. Şimdi.
Dur. Arkam dönük değil. Yüzümü döneyim.
Yavaş ya. Yavaş. Sık Tefo. Bitsin. Kapansın Ezel çağı. Bitsin artık bu herifin zulmü Tefo. Bitsin. Devam edelim yola senle. Hadi.
Tevfik.
Vakit geldi. Tevfik!
Yaklaşma! Öldürürüm! Öldürürüm! Yeminle öldürürüm!
Tefo.
Abi sus ne olur.
Nasıl güvendim lan ben sana?
Konuşma!
Dünyayı karşıma alırdım lan senin için.
Keserim!
Selim.
Vururum! Selim vururum!
Vuramazsın Tefo. Mermi var. İğne yok Tefo.
Sen, sen, sen beni öldürmeye gelmedin. Sen bana tuzak kurmadın. Ona kurdun.
Yanlış hesap yaptın Ezel. Sevdiğim herkesi aldın benden. Bahar'ı aldın. Tefo'yu aldın. Ulan sevdiğim bir bunlar vardı zaten. Sevdiğim herkesi alırsan geriye benden ne kalır Ezel? Kerpeten Ali!
Ne yapacaksın Tevfik'e?
Bilmem. Hainlere ne yapıyorlar sizin oralarda?
Bırak sen onu. Ne bilmek istiyorsan ben anlatırım sana.
Yok. Sen zahmet etme. Tevfik anlatır bana her şeyi.
Anlatmaz.
Doğrudur. Sen benden daha iyi tanıyorsun onu. E anlatmazsa bir gün katlanır benim kerpetenle mesaiye. Yani diyeceğin bir şey varsa kafayı topla. Yarın akşama kadar da de.
Ezel Bayraktar. Hadi bir gitmiş ol. Hadi bir gitmiş ol da. Ali? Ezel? Ezel? Ne oldu?
Gelme dedim sana Bahar.
Ezel doğruyu söyle. Ali mi yaptı? Benim yüzümden mi?
Bahar, seni de içine çekeyim diye anlatmadım. Ne olur ne olur uzağında dur.
Ezel! Sen karar veremezsin benim ne yapacağıma. Ben senin oyuncağın değilim. Doğruyu söyleyeceğim dedin artık. Doğruyu söyle o zaman bana. Ali miydi? Kim olduğunu mu öğrendin?
Kim olduğumu öğrense bunu da bırakır mıydı Bahar?
Ne yapacaksın bize?
Biz kim? Sen değil Bahar, onlar.
Ablamla ben biziz. Hiç bu kadar nefret etmedim ben ablamdan. Ama o ne yaparsa yapsın ablamla ben biziz Ezel. İntikam mı alacaksın şimdi bizden?
Sence?
Dokundurtmam ablama. Onun suçu yok. Sen daha hiçbir şey bilmiyorsun. Ötekilerin suçu asıl. Senin derdin onlarla.
Bahar, çocukluk etme.
Öyle değil Ezel. Onun suçu yok.
Ben de çok dedim senin bu dediklerini. Eyşan o dedim, o benim Eyşan'ım dedim. İlla beni görmeye gelecek dedim. Onu gördüğüm zaman hiçbir şüphe kalmayacak dedim.
Öyle değil.
Bir şey olacak, bir mucize olacak dedim. O suçsuz olacak dedim. O hala beni çok seviyor olacak dedim. O beni dışarıda bekliyor olacak dedim.
Öyle olsa, şimdi, bugün, senin dediğin gibi olsa,
Olmayacak Bahar.
olsa, başka bir sebebi olsa, başkasının suçu olsa, Eyşan suçsuz olsa, iyi biri çıksa, ne yaparsın?
Nereden bileyim Bahar?
Biliyorsun. Ne yaparsın?
Sen de biliyorsun o zaman niye soruyorsun?
Söyle. Doğruyu söyle.
Şimdi, bugün Eyşan suçsuz olsa sarılırım ona.
Onu yaptın zaten.
Ömer olarak sarılırım Bahar.
Aradan hiç zaman geçmemiş gibi. Yine onunla olursun. Peki ya suçluya? Size bunları yapana ne yaparsın?
Bize kim bunu yaptıysa bu sefer Eyşan'la benim. Bizim intikamımızı alırım o canavardan. Bahar!